Her taraf dolu. Ve gelip direkt de kovanların altına yatıyorlar. Buradaki adı Maulwurf diyorlar. Türkiye'de hem kuyruksuz sıçan diyorlar, kör sıçan diyorlar. Köstebek de var. Ve her kovanın altına yuva açıyorlar. Toprağı böyle şişiriyor şişiriyor. Zamanla da bu toprak ta buraya kadar geliyor. Ondan sonra komple arının yerini değiştirmek zorunda kalıyoruz. Ve hepsinde aynı sorun. Onlarca tuzak kurduk. Burada da bak eşmiş. Burada da eşmiş. Burada da eşmiş. Burada da eşmiş. Burada da, burada da, burada da. Zehiri falan yok. <clears throat> Zaten zehirlemek de yasak da. Kimse görmeden. Tuzak muzakları var. Onlar da pek fazla işe yaramıyor. Ya da yarasa bile daha sonra tekrar doğadan tekrar geliyorlar. Manyak bir sıkıntı. Ot kesmede sıkıntı yaratıyor. Hele şu kovanların altını komple şişirmeleri. Her kovanın altında bir tane toprak yığını. Oradan oraya kadar. Sonra zamanla kovanın altına koyduğumuz o pirketler devriliyor. Toprağı temizlesem bile birkaç saat sonra gene dolduruyor. İşte bunun yerine sürekli yer değiştireceksin ve yer değiştirmek de sürekli sıkıntı. Bir sürü bela. Madem canlı yayın açtık, o zaman birkaç tane kovan da açalım. Hava mümkün olduğu kadar soğuk. Buhar çıkıyor. Aslında soğukta arılar açılmaz. <clears throat> Açan da açar, sıkıntı olmaz. Çünkü sürekli bir tahlil ve gözlem olayımız var. Bu esnada bazen bildiğimiz uygulamaları yapıyoruz. Bazen de yeni bir şey öğrenir miyiz diye tekrar tekrar açıp kapatıyoruz. Öğrenmek bitmiyor çünkü sabit bir cetveli yoktur. Duruma göre, zamanına göre, arının ırkına göre, yaşadığı coğrafyaya göre sürekli yeni konum almamız gerekiyor. Kendimizi geliştirmemiz gerekiyor.
Onun için isterseniz bunlar bayağı olduğu kadar kıytırık olması gerekiyor. Şöyle bir kıytırık bir arımızı açalım. Bakalım bu kıytırık arımızda ne gibi bir sorun var. Ya da işler yolunda mı diye bakalım. Açmadan önce böyle üstten torbalarına bakalım. Burada bir tane şeker torbalı var. Dışarıdan bakınca hiçbir şey anlamıyoruz. Burada bir tane strafor kovan var. Şurada torbasına bakıyoruz. Pek fazla bir şey anlamıyoruz. Biraz yaklaş şunu. Strafor kovan. Artı üzerinden alıyor. Çuval var. Çuvallı olana bakıyoruz. Pek fazla bir şey anlamıyoruz. Sonra tekrar burada bir tane plastik yine üzerinde var. Tahta kovan. Bu kovanda şuralarda, Timur yaklaş. Şuralarda bakın hava kabarcıkları, ıslaklık. Şurada daha net mi gözüküyor acaba? Şurada. Şurada dışarıya bir nem salgılanıyor. Yine aynı düzeyde aynı kovan, bir başka kovana bakıyoruz. Şurada hiçbir şey gözlemlemiyoruz. Şuradan da hafif giriş var. Hava girişi. Üzerinde strafor var. Ama bir şey bize ifade etmiyor. Bilmiyorum torbadan ne anlarız ne anlamazdık da. Ama şunun torbasında bir nem fark ediyorum. Bakın sadece bu kovanın şu torbasında şurada nem fark ettik. O zaman bu kovan açmaya değer diye düşünüyorum. Şimdi şuradaki nemi. Timur bir daha yanaş. Belki o kamerada gözükmüyor olabilir. Bak su damlalarına. Dışarıdan bakılınca da buhar gözüküyor mu oğlum şeyde, ekrandan? Bak şuradaki buhar. Hadi bakalım gene iyisiniz. Açmaya değer bir kovan bulduk. Şu kovanı bir açalım. Bu kovanda ne var? Strafor kapak var. Sesi güzel geliyor. 5 santim derinliğinde bir strafor var ve bu strafor piyasada bulunması çok zor. Olabilecek en yüksek desibel. Üzerinde bir yarım katı andıran ek bir kapak altı katımız var. Bu katın içinde de strafor var. Şöyle bakalım.
Straforu öyle bir yerleştirmişim ki ne çıkacağı yok. Şu straforumuz da 5 santimlik bir strafor. Sert strafor ama sert. Bu straforun altında bunun kendi toplam yüksekliği arkadaşlar 10 santim. Şunun altında 5 santimlik bir strafor daha var. 20 santim. 5 de orada var. 25 santim. Ama ben bu kovanda şuralarda hava kabarcıkları gördüm. Diğerlerinde görmedim. Şu an üst izolasyon kapağını kaldırıyoruz. Hop. Bakın. 10 santimlik bir izolasyon. Sert bir strafor. Sürpriz. Aşağı bakıyoruz. Timur Bey yaklaşır mısınız? Zayıf bir arı görüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 çıtalık. Duvarla ilişkisini kestiğimiz 2 santimlik bir bölme tahtasımız var şurada. Duvarla ilişkisini kestiğimiz noktada su damlacıkları görüyoruz. Tam bu noktada, bu noktada. Şuralardan dışa akan sızıntı görüyoruz ama içeride bir sorun görmüyoruz. Şurada yine dışa akan bir sızıntımız var. Şunları normal görüyoruz da şuradaki su damlacıkları hava boşluğunun toplandığı alan. Şurada hala bir sorun göremiyoruz. Kuru. Şurada yine bölme tahtalarını koymuşuz. Bol bol nem çekmiş, küflenmiş. Ve şurada olabilecek en büyük sıkıntıyı görüyoruz. Yağmur gibi nem birikmiş. Tahminimizce buradan biriken nem işte şu anda su buharına dönüşmüş. Şu alanda birikmiş. Şu alanda bir buhar göremiyoruz. Yeni yeni oluşuyor çünkü kapağı açtığımız için. Ama şu alanda bir sıkıntı göremiyoruz. 5 çıtalık bir arı. Şu alanda da göremiyorum. Ta ki şu alanda, Timur biraz yaklaş. Gözle görülür. Yağmur tanecikleri görüyoruz ve şu alanda su damlacığını görüyor musun? Boş alan. Bölme tahtası. Bölme tahtasının arkasına boşluk bırakmışız. Şu alanda bir sıkıntı yokken şurada ve şurada yine aynı su damlalarını görüyoruz. O zaman arı zayıf bir arı. Nemi nerede topladığını şu an fark ettik. Boşlukta topluyor. Bakalım buna ne yapacağız? Burada bekle biraz Timur.
Şimdi Timur yaklaş, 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 yaklaş. Burada bir tane arı gördük. Bir arı da burada gördük. Buralar bakın bomboş. Burası sıcak alandı. Bakın şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 tane arı gördük. Burada niye o yoğunluk yok acaba? Zayıf arı. Isı burada birikmişti. Ve hepsini de genelde burada görmemiz gerekiyordu. Çünkü şurada 1 santime yakın bir mum kabartmış. Ama arı gene yukarıda değil açtığımızda. Demek ki bu arının en az bir 10 santimlik bir sırlı balı var. Ve arı şu an aşağıda, sırsız olan alanda. Ha diye tahmin ediyoruz. Burayı analiz ettik. Şuraya bakıyoruz. Tahta bir bölme. Tahtamız. Suya bakın. Şu alan olduğu gibi ıslak. Şimdi tahta olan bölme tahtamızı çekiyorum. Boş alana doğru. Yavaşça çekiyorum. Bakıyorum. Küfü görüyor musunuz? Boşluk olan kısımda yine küfün birikimini görüyor muyuz? Simsiyah. Demek ki bu saçma sapan bir şey. Küflü tahtamızı da şuraya indirelim. İkinci bölme tahtamızı çekelim. Bu ikinci bölme tahtamızın dışı 0,5 kalınlığında tahta, içinde strafor var. İkinci bölme tahtamızda kısım kısım küfler görüyorum. Şu altta çok hafif bir dalgalanma başlamış. En sonda direkt nemle maruz kalana göre daha az miktarda küf var. Sonra arıya daha da yaklaşıyorum.
Çok az miktarda da olmasına rağmen hafif bir küf başlangıcımız var. Bu daha şanslı bir durumda. En son şuruplama yapmışız. Şurupladığımız şurupluğumuzu şimdi alıyoruz. Şu yandan çeker misin Timur? Arının dağılımını abilerin görsün. Yaklaş, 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 yaklaş. Yaklaş, yaklaş. Ne yapıyorlar orada? Zayıflar, güçsüzler ama sanki huzurlu bir durumları var gibi gözüküyor. Ben de bakayım. Huzurlu gibi duruyorlar. İşler tıkırında gibi. Şimdi senin bu abilerin çok meraklılar. Aha. Aha. Salkımı bozduk. Aha da naneyi yedik. Şöyle bir açtık. Ta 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 tam. Aşağıda da açmış oldukları, tükettikleri ballar. Üstte çok kalın bir sır tabakası. Huzura bakar mısın? O kadar soğuk. Şu bir sonraki çıtayı çek oğlum. Yaklaş, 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 yaklaş. Şuraya kadar sır var. Şurada böyle birkaç tanesi gezip geri aşağı iniyor. Ama bak hala buraya çıkmıyorlar. Üstünü de açtık halbuki. Köpürdüler. Az önceki tespitimiz ne olmuştu? Bütün nemli alan buraya birikmişti. Zaten altı da açık. Altını da çek babacığım. Bakın şu kısımlarda nemden kabarmış, yoğunlaşmış. Sıkıntı bu alanın içindeki boşluk. Bu boşluk bu mevcuda göre çok. Çünkü nemin biriktiği alanı tespit ettik. Şurada da nem birikmişti ama minimum düzeyde 1 santimlik genişlikte 38 santim uzunluğundaki boşlukta tabii ki biraz birikmişti ama çok çok azdı, ama şurada yağmura dönüşmüştü. Peki acaba şöyle bir şey yapsam işe yarar mı? Bir deneyelim.
Şimdi şuraya bir strafor koysak. Sert strafor. Bir tane daha mı girsin? Evet. Böyle. Buraya bir strafor daha girsek. Evet. Buraya boşluk kaldı. Buraya da bir strafor girek. Ama acaba bu işi daha konforlu nasıl yapalım? Az önce tespit ettiğimiz üzere arı zaptının olmadığı yerde sıkıntılar çıkıyor. Şu bölme tahtam hala temiz. Straforu kemirmemesine de yarayacağını düşünüyorum. İçinde de bunun strafor var. Bunu şöyle koysak oğlum. Böyle. Doğal bir hale getirmeye çalışalım bari. Sonra şunu buraya yanaştıralım. Şurada bıraktığımız boşluk iki çıta arasındaki boşluk kadar. 1 santim. Sonra şunu sessizce kımıldatalım. Şu alana getirelim. Kayıyor bak. Ondan sonra şunu da itelim. Bu arada şu orta çıtaya da elimiz değmişken bir bakalım. Şöyle. Ana arımız burada. Hala aktif bir kuluçkası var. Aktif kuluçkasının olma sebebi zayıf arı. Ama şurada çok kalın bir kemerimiz var. Şurada hala son beslemeden kalan açıklarımız var. Ve şu anda şu açıkları tüketiyorlar. Bakın dikkatinizi çekerim. Şu açıkları toplayıp toplayıp kuluçkaya doğru getiriyorlar. Ve ilk tükettikleri ürünler orada. Hoppala. Bunu da buraya. Daha sonra asıl koltuk çıtamıza bakalım. Maşallah çok güzel.
Ve olası yarı ıskarta ayağa düşmüş ama bir tarafında hala yeteri kadar balı, bir tarafta hızla tükettikleri zapların dışındaki son ıskarta çıtamız. Hani bu arı çekildiğinde çekebileceğimiz ezbere bir ıskarta çıtamız olması gerek, o da budur. Çekiyoruz. Küf başlamış, küf başlamış. Tahminime arı bu tarafa yatacak. Konforlu çıtamızı oraya koyduk. Şimdi burada yine bir boşluğumuz oluştu. Bakıyoruz. Komple su. Ama çok az bu kısma göre. Buraya ne yapalım? Şöyle bir strafor girelim. Daha sonra kaliteli, kullanışlı bir bölme tahtamız var yine. Tahtadan. Straforu diğer kemirme olayları oluyor. Bunu da buraya koyduk. Bence oldukça konforlu bir alan oluşturduk. Şurada 1 santimin çok az üzerinde bir boşluğumuz var. Şurada 1 santim oldu. Az bir şey kımıldatalım. Eşit şekilde boşluk bırakalım. Hop. Bu da böyle. Şu anda bana kalırsa kovan arının zaptına geçti. Kovandaki tek boşluk tabanda kaldı. Üst alanda arının kendi zaptından, kendi ısı kaynağının dışında hiçbir boşluk bırakmadı. Yani bunlar stüdyo dairede oturan vatandaşlar ve stüdyo daire haline geldi. Zaptlarından çıkan hiçbir nokta kalmadı. Şu andaki bütün alan kontrollerinin altında. Ha, olabilecek en iyi şey. Bana kalırsa. Bakalım bu alanda birikmeyen nem, şu alanda birikmeyen nem nerede birikecek? Muhtemelen tabanda tabii ki. Tekrar kapatıyoruz. Evet.
Evet. Bakın bu straforlar biraz aşağı çöktü. 0,5. Tam yüksek olsa, sıfırlansa daha güzel olacaktı. Ama biraz çöktü. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra hani bu şekilde kısaca şöyle açıklayalım, abartmayalım da işin şakasındayız. 5 çıtalık bir arı keşke 5 çıtalık bir kovanın içinde olsaydı da bu sorunu yaşamasaydı. Ama büyük kovanımızı şu anda 5 çıtalık bir bölme haline getirdik. Kovanını da o hale getirdik. Burada demek ki olay ne oluyor? Arı kendi kontrolü altında olan alan, iki çıtanın arasındaki mesafe 0,8-0,10. O alan zaten kontrolünün altında. Petek yüzeyinde veya çıtaların arasında oluşacak nemi kanat çırparak çok rahat bir şekilde, çok konforlu bir şekilde bu nemi tahliye edecek anlamı çıkar. Edemediğinde bile orada bir yoğunluk olduğu için o nemin orada birikme ihtimali de çok minimuma düşer. Demek ki neymiş? Nem boşlukta birikirmiş. Demek ki neymiş? Yaşam alanının içinde bir boşluk yoksa ister strafor ister tahta kovan olsun hiç fark etmez. Altı açıksa, hava akımı içeri geliyorsa ister strafor kovan ister tahta kovan. Boşluk varsa nem oluşur. Arının gücünden bağımsız olarak. Şu an nemin oluşacağı boşluğu aldığımız için şu izolasyonun ne kadar şart olup olmadığı hakkında bile kuşkuluyum. Çünkü çıtayla naylon arasındaki boşluk da 1 santim. Artık o 1 santimdekini de bir şekilde tahliye etsin. Kovanın altı açık çünkü. Demek ki neymiş? Arı boşluğu sevmezmiş. Demek ki kış aylarında tabii ki fizik kurallarını dikkate alacağız. Tabii ki havanın içindeki moleküller hakkında bilgimiz olacak. İşimize yaramayan olay su buharı, su artı nem artı küf artı zehir. O zaman demek oluyor ki kendi zaptında olduğu alanda nem sıkıntımız yok. Çünkü nemin barınacağı boşluk yok. Kapağımızı kapatıyoruz. Bakalım işe yarayacak mı? Kendinize iyi bakın. Kapatabilirsin Timur.
Şimdi arkadaşlar az önce bir video paylaştık. Canlı yayın videosu. Umarım meramımı anlatabilmişimdir. Eğer anlatamadıysam tekrar bu videoyu çekeyim ki anlamayan arkadaşlar anlasın. Bir gün önce çektiğimiz videoda zayıf bir arımız vardı. Bize göre zayıf bir arıydı. 5 çıtalıktı. Altı açıktı. Yüksek oranda nem seviyesi vardı. Nemi ortadan kaldırmak için arıyı full doldurdum. Nemi ortadan kaldırdım. Ama bunun akabinde bir gün önce sırrın üzerinde, üst çıtanın oralarda, işlerinin olmadığı noktalarda arıları gezinirken gördük. Ama yanı sıra yan kovanda bir tık daha güçlü arılarda boşluk olmasına rağmen hiç nem tespit edemedik. Artık bu kovanların altı kapalı. Yine nem tespit edemedik. Şimdi bu sıkıntısız yürüyüp de ama büyük bir boşluğu olan arıların boşluklarını doldursam mı doldurmasam mı? Bu boşlukları doldurduğumda o arılar da üste çıktığında başıma bir iş alır mıyım almaz mıyım? Yani size sorum o yani. Bir yön çizin. Belki faydalı olur. Size iki denklemi gösterdim yani. Bir gün önce bayağı işlerin tıkırında gittiği bir kolonide ama nem sorununun olduğu bir kolonide, tekrar ediyorum. Nemi ortadan kaldırdım. Nemi ortada kaldırınca arılar üste çıktı. Sıkıntı bana göre direkt sırrın üzerindeler hepsi. Şimdi diğer arılar işler tıkırında gözüken dört dörtlük nemsiz olan arılara da ne olur ne olmaz diye konforlarını arttırırım diye onların da boşluklarını kapatayım mı kapatmayayım mı? Onu sormak istiyorum yani. Altı açık ve altı kapalı olan, strafor ve olmayanlar. Bu farkı da gösterdik az önceki canlı yayında. Konuda yardımcı olursanız sevinirim.